Numarası 15 olan bu sarı içecek Forever Living Products klasiklerindendir. Kurucumuz Rex Moon 1978 yılında bu bidonla firmamızın başarısı için temel atmıştır. Aradan geçen zamanda birçok ürün eklenmiş olsa da aloe vera işimizin temelini oluşturmaktadır. Bu bidonun içinde stabilize edilmiş saf aloe vera suyu bulunmaktadır. Tam da doğal bir tadı var yani sağlıklı. Müşteri bunu ilk defa içtiğinde şöyle bir sarsılır ve ekşime hissi oluşur. Bu tam da onun ihtiyacı olan şeydir. Bu sarsılmaya neden olan ise vücudundaki asitlerdir. Çünkü bunu içmeye devam ettiğinizde kendilerine yeni bir vücut aramaları gerektirdiğini bilirler. Şaka bir yana, eğer müşteri için lezzetliyse bu başlangıç için en iyi aloe içeceğidir. Çoğu kimse bunu o yüzden ön yıkama olarak adlandırıyor. Müşterinin hoşuna gitmeyen sadece buzdolabında duran içeceğin kimseye faydası yoktur. Birkaç farklı çeşidi deneyin ve hangisinin en lezzetli olduğunu keşfedin. Ürün numarası 15 olan sarı içecek aloe dışında müşterinin olasılıkla reaksiyon göstereceği hiçbir meyve özü içermez. Bu sebeple alerjisi olanlar ya da gıda intoleransı veya cilt problemleri olan insanlar için de çok uygundur. %98 oranında aloe vera saf bir içecektir. Kısaca tüm müşterileriniz bunu kullanabilir. Bu aloe içeceği kompresler için de çok uygundur. Örneğin yoğun bir güneşlenme sonrasında cildinizi aloe ile rahatlatabilirsiniz. Bu ön yıkama evresini daha yoğun hale getirmek isterseniz, ürün numarası 68 olan Fields of Greens ürünümüzün sıkıştırılmış lifleri günde 3 kez çiğneyebilirsiniz. Tabii ki her zaman bir bardak su ile birlikte. Bu içeceği sağlıklı bir cilt için Sea ürünümüzün değerli omega 3 yağ asitleri ile kombine edebilirsiniz. Gerçek güzellik içten gelir çünkü. Sea ürün numarası 39. Öyleyse bir kez daha özetleyelim. Ürün numarası 15 olan aloe vera içeceği %98 oranında aloe içeren en saf içeceğimizdir. Alerjisi olanlar için önemli. Başka hiçbir meyve katkısı içermez. Kompresler için de uygundur ve herkes tarafından kullanılabilir.